Yeşim? Yeşim. Yeşim? Hayatım.
Ne var anne?
Bu saatte ne uykusu bu böyle?
Allah Allah. Uykum var, uyuyorum. Bu da mı suç yani?
Suç değil de tuhaf. Neyse, söyle bakalım. Neymiş Ekrem Bey'in sıkıntısı?
Benim için gelmediğim belliydi zaten.
Of Yeşim.
Tamam uzatma. Biz bu incelikleri beklememeyi öğreneli çok oldu Zümrüt Hanım. Evet, merak ettiğim buysa eğer, kendisi Amerika'ya gitmekte bir hayli kararlı.
Oh, <laughs> kimden izin almış?
Birincisi, o rüştünü ispat edeli çok oldu Zümrüt Hanım. İkincisi, siz küssünüz. Hala neyi soracak Allah aşkına?
Ne olursa olsun. Ben onun ablasıyım. Öyle kafasına göre iş yapamaz.
Tamam, o zaman bütün bunları lütfen kendi aranızda halleder misiniz? Ben de uyumaya devam edeyim.
Of Yeşim. Bari üstünü ört.
Yeşim? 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 Yeşim iyi misin? Yeşim iyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı?
Ne oldu? Ailemizin iyilik meleği şimdi beni mi merak etti? Cansel, benim midem acayip bulanıyor. Yanına gelsem olur mu? Müsait misin?
Yeşim, dışarıda buluşsak? Muayenehanede tadilat var. Bugün kapalıyız.
Tamam olur. Nerede peki? Tamam, biliyorum orayı.
Vay doktorum. Eski alışkanlıklara devam ha.
Ne yaparsın, can çıkar huy çıkmaz. Eskiden sırf hız tutkusu, o adrenalin hissi için binerdim. Şimdi gecenin bir yarısında acil doğumlara yetişmek için.
Meslek aşkı yani.
İkisi bir arada diyelim. Bu trafikte işleri hızlandırıyor böyle alışkanlıklar. Bakar mısın? Bir çay alabilir miyim? Anlat bakalım nedir şikayetin? Anlattığım bütün belirtiler normal.
Bunun nesi normal Cansel ya? Sürekli tuvalete koşup kusmaktan bıktım artık.
Hamileliğin süreci böyle. Bazı bünyeler daha çok etkileniyor. Merak etme, şikayetlerin artarsa ilaç veririm. Ama şimdilik gerek yok bence. Sana daha önce verdiğim ilaçları kullanıyorsun değil mi?
Yo, almadım daha.
Neden? Sana özellikle bunların önemli olduğunu söylemiştim. Yeşim. Sağ ol. Sen bu bebeği gerçekten istiyor musun?
Evet, tabii ki istiyorum.
O zaman söylediklerimi dinleyeceksin. Hem senin için hem bebeğin için folik asit çok önemli bir takviye.
Tamam doktor bey. O zaman buradan çıkar çıkmaz bir eczaneye gidip alacağım, tamam mı? Ama reçeteyi kaybettim sanırım. Benim için bir daha yazar mısın?
Tamam. Yeşim. Ben sadece doktorun değil, aynı zamanda arkadaşınım da. O zaman bana dürüst olmanı istiyorum. Seni tanırım. Bu bebeği gerçekten istesen o reçeteyi asla kaybetmezdin.
Sorun ne?
Ben Çınar'dan hamileyim. Ve bunu kimse bilmiyor. Herkes bebeği aldırdığımı sanıyor. Ben çok korkuyorum Cansel. Ya işler istediğim gibi gitmezse? Ya bebekle öylece ortada kala kalırsam ne yaparım?
Yeşim. Ne kendi hayatında ne de bebeğin hayatıyla kumar oynamaya hakkın var. Eğer yapamayacağını hissediyorsan bunu tekrar düşünmeni tavsiye ederim. Üstelik de acele et. Yoksa bir karar vermek için geç kalacaksın. Yok illa doğuracağım diyorsan o zaman bebeğine de kendine de iyi bakacaksın. Bunu da ilaçlarını alarak başla, tamam mı?
Bu ne ya?
Yeşim iyi misin? İyi misin?
İyiyim, bırak.
Neyin var?
İyiyim ben. Benim biraz midem bulanıyor da. Ondan. Hem senin başka işin gücün yok mu kızım? Sürekli karşıma çıkıyorsun.
Bebeği aldırmamış. Hala hamile.
Nefis. Ay birisi kesin kek pişiriyor.
Canı yanıyor mu?
Hayır, yanmıyor.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim sağ ol. Bu okul formu numarası süperdi. Gerçekten.
Nasıl aklıma geldi hiç bilmiyorum. Ama okulun oradan döndüğümüzü görünce çok şaşırdım. Depoyu bulabilir misin emin olamadım tabii. Arabadan mı anladın orada olduğumuzu?
Ne arabası?
Hani sana arabanın rengini mesaj attım ya. İki adam Kerem'le bizi kaçırıyorlar dedim. Hatta mesajı attığımı görünce adamlar telefonlarımızı alıp arabadan attılar.
Ben mesaj falan almadım. Ne zaman attım mesajı hatırlıyor musun?
Saat 1 bilemedin 2'ydi.
Saat 1-2 gibi ben... 1-2 gibi ben şirketten çıkmıştım. Yeşim'le yemeğe gittim. Onun da şirket işini konuşmak için.
Vay. Çifte kumrular mutfakta ha?
Ben odadayım Çınar.
Ay nereden geliyor bu kek kokusu ya?
Ne oldu sana?
Bir şey olmadı, ufak bir kaza.
İyi misin peki?
İyiyim, iyiyim. Sana bir şey soracağım ama dürüst olacaksın. Bugün yemekteyken telefonumu karıştırdın mı?
Yo.
Toprak bana önemli mesaj atmıştı. Ama ben alamadım.
Allah Allah. Bir telekomünikasyon hatasını da bana mal edecek değilsin herhalde, değil mi? Hem ne yazmış? Yoksa mutfak için randevu mu vermiş?
Sen sildin değil mi? Bazen yaptıklarının neye mal olacağını düşünemiyorsun. Hırsın gözlerini kör ediyor resmen.
Bu kadar önemli ne söylemiş olabilir ki? Merak ettim doğrusu.
Yaptığım bu düşüncesizce davranış yüzünden Kerem'in de başı belaya girebilirdi. Ateşle oynuyorsun Yeşim. Ve bu da benim hiç hoşuma gitmiyor. Geç otur şöyle. Bugün yaşananları bizden başka hiç kimse bilmeyecek.
Süpersin abi, sağ ol.
Sakin ol. Sadece yaşananları bilmeyecekler dedim. Bunları yok sayacağım anlamına gelmiyor bu. Bundan sonra sözümden çıkmayacaksın. Tamam mı? O bakışları da sil gözünden. Niyetim seni köle yapmak değil. Kerem, ben seninle arkadaş olmak istiyorum. Sana gerçekten abilik yapmak istiyorum. Bundan sonra attığın her adımı bana haber vereceksin. Tamam mı aslanım?
Tamam abi.
Yarın sabah da hazırlan. Kimsenin haberi olmadan şu karakol işini halledelim. Olur mu?
Sağ ol abi. Çok teşekkür ederim.
Toprağa teşekkür et. O olmasaydı ben bu noktaya zor gelirdim de.
Ne bu Çınar'la gece görüşmeleri falan?
Yok bir şey.
Bana yalan söyleme Kerem. Bütün gün ortada yoktun. Şimdi de gelmiş böyle salon köşelerinde gizli gizli toplantılar falan yapılıyor. Biraz önce Çınar da bir ton şey söyledi aşağıda. Neymiş? Karısının mesajını silmişim. Neymiş senin hayatını tehlikeye atıyormuşum falan. Bir sürü şey işittim yine. Hayır kız köylü kurnazlığı yapıyor. Kabak benim başıma patlıyor. Boğup atacağım en sonunda o gerzeği, o olacak. Bir de böyle masum ayaklarıyla falan dolaşmıyor mu ortada? Deli oluyorum resmen. Aptal işte, ne olacak?
O kız hiç de aptal değil.
Vay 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 vay. Ne oldu sevgili kardeşim? Nereden çıktı bu toprak aşkı?
Bence o iyi bir kız. Tamam. Çınar'la arana girmiş olabilir. Kıza gıcıksın ama bence buraya gelirken senden haberi bile yoktu. Bak ben çok yorgunum. Daha sonra konuşuruz, tamam mı?
Gelebilir miyim?
Oo Toprak Hanım, buyurun tabii. Evet. Ne vardı?
Yeşim, ben sana bir şey soracağım.
Evet, seni dinliyorum.
Sen hala hamilesin değil mi? O çocuğu aldırmadın.
Sen ne saçmalıyorsun? Hı? Aklınca bana şaka falan mı yapmaya çalışıyorsun?
Belki yanılıyorumdur ama ben öyle hissettim.
Ne o? Senin yardım melekliği oyunun bitti. Bu sefer de dedektifçilik mi oynamaya başladın? Biraz midem bulandı, biraz kustum diye ipuçlarını birleştirdim, böyle bir sonuca vardın öyle mi? Bravo gerçekten.
Ama ipuçlarını yanlış birleştirmişsin şekerim. Ben sadece midemi üşütmüşüm o kadar.
Sadece kusman da değil.
Sen hala konuşuyor musun? Konuşmaya devam ederek bana hakaret ettiğinin farkında mısın acaba?
Yeşim, ben öyle bir şey yapmaya çalışmıyorum. Yanlış anladın.
Yo. Senin için ne ifade ettiğimi söyleyeyim mi sana? Sana göre ben dünyanın en iğrenç insanıyım değil mi? Herkesi kandırdığım yetmezmiş gibi bir de şimdi masum bir çocuğu alet edeceğim bütün oyunlarıma. Çınar da bütün bunlara inanacak kadar aptal çünkü. Sen de bir o kadar zekisin.
Ben öyle bir şey ima etmeye çalışmıyorum. Ben sadece...
Yeter! Daha fazla konuşmak istemiyorum. Yoksa kırıcı olacağım. Şimdi çıkabilirsin. Ha bir de bana bak. Bütün bu paranoyalarından Çınar'a bahsedersen senin için kötü olur. Yani küçük duruma düşersin. Ben söyleyeyim de çıkabilirsin şimdi. Allah kahretsin ya.
Yani ben yine de pek emin değilim ama bilmen gerektiğini düşündüm.
Neyi?
Yani belki ben yanılıyorumdur. Aklını da karıştırmak istemiyorum.
Toprak. Sen söyle, gerisini sonra düşünürüz.
Çınar. Yeşim sanırım hala hamile.
Hayır, olamaz Toprak. Yani onu ben kendi ellerimle götürdüm hastaneye. Randevusunu ben aldım. Hatta bir saat orada bekledim. Doktor çıktıktan sonra operasyonla ilgili konuştuk. Hatta Yeşim ayıldığında doktor ona tavsiye verirken ben de oradaydım. Hastaneye kontrole gitmesi gerektiğini söyledi.
Ben seni de anlıyorum. Böyle bir şeye inanmak zor tabii. Ama en azından Yeşim'e bir sor. Kontrollerine gitmiş mi?
Bak Toprak. <clears throat> Bu gerçekten çok ciddi bir suçlama. Eğer Yeşim hamileyse... Aman Allah'ım, bunu düşünmek dahi istemiyorum. Emin misin?
Yani benim bildiğim folik asidi sadece hamileler kullanır. Çünkü ben Nazlı'mı hamileyken doktor bana da vermişti. Hatta Sıtkı ilaç parasını harcadığı için alamamıştım. Neyse sonra ablam bir şekilde buldu getirdi. O yüzden ben o ilacı hayatta unutmam.
Peki ne bileyim, başka bir şey için kullanıyor olmasın bu ilacı?
Olabilir tabii de dediğim gibi ben onu birkaç kez kusarken gördüm. Geçen gün de doktoruyla konuşuyordu. Mide bulantısı varmış, ondan şikayet ediyordu doktora.
E tamam işte midesini üşütmüş zaten. Yemekte de Mürvet bize öyle söylemedi mi?
Çınar, ben kesin öyledir demiyorum. Sadece ben böyle olduğunu düşünüyorum. Ve bunu da seninle paylaşmak istedim.
Ben iyi niyetinin farkındayım Toprak. Ama bence yanılıyorsun.
İnşallah sen haklısındır.
İnşallah.
Canını mı sıktım?
Hayır. Ama söylediklerin doğruysa epey bir canım sıkılacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.